Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere Türkiye'nin en ünlü ve aynı zamanda en tartışmalı isimlerinden biri olan İsmail Hacısüleymanoğlu, namı diğer Oflu İsmail hakkında detaylı bir inceleme sunacağım. Oflu İsmail'in hayatı, Türkiye'nin yakın tarihine damgasını vurmuş pek çok olayla iç içe geçmiştir. Bu videoda onun yaşam öyküsünü, suç dünyasındaki etkisini, hukuki süreçleri ve sonrasındaki gelişmeleri kapsamlı bir şekilde ele alacağız. Bize destek olmak için Derin Detay YouTube kanalımıza abone olmayı, video beğenip yorum yapmayı unutmayınız. İsmail Hacısüleymanoğlu, 1930'da Trabzon'un Of ilçesinde doğdu. Karadeniz'in bu küçük ve mütevazı ilçesi, yıllar içinde Türkiye'nin en tanınmış suç figürlerinden birinin yetişmesine tanık olacaktı. Ailesi çiftçilikle uğraşan Oflu İsmail, genç yaşta çalışmaya başladı ve zorluklarla dolu bir çocukluk geçirdi. Eğitim hayatı uzun sürmedi. Çünkü ailesine destek olmak için erken yaşta çalışmaya başlamıştı. Trabzon'un kırsal bölgelerinde büyüyen İsmail, genç yaşta çalışmaya başlaması nedeniyle eğitim hayatını erken yaşta sonlandırmak zorunda kaldı. Çocukluk yıllarında ailesine yardım ederek geçirdiği zaman, onun hayatta kalma mücadelesini ve ilerideki suç dünyasında kendine yer edinme kararlılığını şekillendirdi. Of'un dar sokaklarında ve zorlu doğa koşullarında geçen gençlik yılları, onun dayanıklılığını ve azmini güçlendirdi. Suç dünyasına ilk adımlar İstanbul'a göç eden İsmail, burada çeşitli işlerde çalışarak geçimini sağladı. Ancak zamanla yasadışı işlere yönelmeye başladı. İlk olarak küçük çaplı hırsızlıklar ve kaçakçılık gibi suçlarla tanındı. Fakat kısa sürede organize suç dünyasında kendine bir yer edinmeyi başardı. 1970'li yıllarda adını duyurmaya başlayan İsmail, uyuşturucu kaçakçılığı ve yeraltı dünyasının diğer kirli işlerinde etkin bir rol oynamaya başladı. İstanbul'un karmaşık ve hızlı yaşamı, genç İsmail'in suç dünyasına adım atmasını kolaylaştırdı. Küçük çaplı suçlarla başladığı bu yolculuk, zamanla daha büyük ve organize suçlara evrildi. İstanbul'un çeşitli semtlerinde kurduğu bağlantılar, onun suç kariyerinde hızla yükselmesini sağladı. İlk başlarda küçük hırsızlıklar ve kaçakçılıkla tanınan İsmail, zamanla daha büyük işlere imza atmaya başladı. Oflu İsmail'in suç imparatorluğu. Oflu İsmail 1980'li yıllarda Türkiye'nin en güçlü suç liderlerinden biri haline geldi. Uyuşturucu ticareti, silah kaçakçılığı ve çeşitli organize suç faaliyetleriyle tanınan bir isim oldu. Oflu İsmail, bağlantılarını genişleterek uluslararası suç örgütleriyle işbirliği yaptı. Avrupa'da ve Orta Doğu'da faaliyet gösteren pek çok suç örgütüyle ilişkisi olan İsmail, adeta bir suç imparatorluğu kurmuştu. 1980'li yıllar, Oflu İsmail'in suç kariyerindeki en parlak dönemlerden biri oldu. Uyuşturucu ticareti, onun en önemli gelir kaynaklarından biri haline geldi. İstanbul'un stratejik konumunu kullanarak Avrupa ve Orta Doğu'daki suç örgütleriyle güçlü bağlar kurdu. Bu bağlantılar, onun uluslararası alanda da tanınan bir suç lideri olmasını sağladı. Silah kaçakçılığı ve diğer organize suç faaliyetleri, onun suç imparatorluğunu daha da büyüttü. Hukuki süreçler ve hapis hayatı. Oflu İsmail'in suç faaliyetleri Türkiye'de ve uluslararası arenada dikkat çekmeye başladı. 1990'lı yıllarda Türk ve yabancı güvenlik güçlerinin radarına giren İsmail, pek çok kez yakalandı ve hapis yattı. Ancak her seferinde serbest kalmayı başardı. Bu dönemde hakkında açılan davalar ve hukuki süreçler medyada geniş yer buldu. İsmail'in avukatları onun suçsuz olduğunu savunurken, karşı taraflar ise onun Türkiye'nin en tehlikeli suçlularından biri olduğunu iddia ediyordu. Oflu İsmail, suç dünyasındaki yükselişi nedeniyle güvenlik güçlerinin dikkatini çekti. 990'lı yıllarda defalarca yakalanmasına rağmen her seferinde çeşitli yollarla serbest kalmayı başardı. Hakkında açılan davalar ve yürütülen hukuki süreçler medyanın yoğun ilgisini çekti. Avukatları onun suçsuz olduğunu savunurken, karşı taraflar onun Türkiye'nin en tehlikeli suçlularından biri olduğunu iddia ediyordu. Bu hukuki süreçler, Oflu İsmail'in adının daha da yayılmasına ve kamuoyunda tartışılmasına neden oldu. Oflu İsmail'in aile hayatı ve özel yaşamı. İsmail Hacısüleymanoğlu'nun suç dünyasındaki faaliyetlerinin yanı sıra aile hayatı da oldukça ilginçtir. Evli ve çocuk sahibi olan İsmail, ailesine düşkün bir baba olarak tanınır. Ancak işlerinin doğası gereği ailesiyle zaman geçirmek konusunda sıkıntılar yaşamıştır. Ailesiyle olan ilişkileri, onun suç dünyasındaki konumunu ve kararlarını nasıl etkilediği konusunda pek çok tartışmaya yol açmıştır. Aile hayatı, Oflu İsmail için her zaman önemli bir yer tutmuştur. Evli ve çocuk sahibi olan İsmail, ailesine olan düşkünlüğüyle bilinir. Ancak suç dünyasındaki yoğun faaliyetleri nedeniyle ailesiyle yeterince zaman geçirememiştir. Bu durum hem aile ilişkilerini hem de suç dünyasındaki kararlarını etkilemiştir. Ailesine olan düşkünlüğü zaman zaman suç dünyasındaki rakiplerine karşı zayıf bir nokta olarak görülmüştür. Oflu İsmail'in mirası ve etkisi. Oflu İsmail'in ölümünden sonra bile adı unutulmadı. Onun suç dünyasındaki etkisi pek çok genç suçluya ilham kaynağı oldu. Ayrıca Türkiye'deki organize suç yapılarının şekillenmesinde büyük rol oynadı.
Onun mirası, suç dünyasındaki stratejiler ve yöntemler açısından hala örnek alınmaktadır. Oflu İsmail'in ölümünden sonra bile etkisi devam etti. Suç dünyasındaki stratejileri ve yöntemleri pek çok genç suçluya ilham kaynağı oldu. Türkiye'deki organize suç yapılarının şekillenmesinde büyük rol oynayan İsmail, suç dünyasında bir efsane olarak anılmaya devam etti. Onun mirası, suç dünyasındaki stratejiler ve yöntemler açısından hala örnek alınmaktadır. Oflu İsmail'in son yılları ve ölümü. Oflu İsmail, hayatının son yıllarını sağlık sorunlarıyla boğuşarak geçirdi. 1990'lı yılların sonlarında aktif suç yaşamını bırakmak zorunda kaldı ve daha sessiz bir yaşam sürmeye başladı. 2000 yılında İstanbul'da hayatını kaybeden İsmail Hacısüleymanoğlu, arkasında pek çok tartışmalı miras bırakarak bu dünyadan ayrıldı. Hayatının son yıllarında sağlık sorunları yaşayan Oflu İsmail, aktif suç yaşamını bırakmak zorunda kaldı. 1990'lı yılların sonlarında daha sessiz bir yaşam sürmeye başlayan İsmail, 2000 yılında İstanbul'da hayatını kaybetti. Onun ölümü suç dünyasında ve kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Oflu İsmail, arkasında pek çok tartışmalı miras bırakarak bu dünyadan ayrıldı. Oflu İsmail hakkında yorumlar ve görüşler. Oflu İsmail'in hayatı ve suç kariyeri hakkında pek çok kişi farklı görüşler öne sürmüştür. Kimi onu acımasız bir suçlu olarak tanımlarken, bazıları ise onun zekasını ve stratejik düşünme yeteneğini övmüştür. Bu farklı bakış açıları, Oflu İsmail'in neden bu kadar tartışmalı bir figür olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Oflu İsmail'in hayatı ve suç kariyeri hakkında farklı görüşler bulunmaktadır. Bazıları onu acımasız bir suçlu olarak tanımlarken, bazıları ise onun zekasını ve stratejik düşünme yeteneğini övmüştür. Bu farklı bakış açıları, Oflu İsmail'in neden bu kadar tartışmalı bir figür olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Onun hayatı, suç dünyasındaki karmaşıklığı ve insan doğasının çelişkilerini yansıtmaktadır. Oflu İsmail'in sinema ve edebiyattaki yeri. Oflu İsmail'in hayatı, sinema ve edebiyat dünyasında da büyük ilgi görmüştür. Pek çok film, dizi ve kitap onun hayatından esinlenerek kaleme alınmıştır. Bu eserlerde onun suç dünyasındaki rolü, kişiliği ve etkisi detaylı bir şekilde ele alınmıştır. Bu yapıtlar, Oflu İsmail'in nasıl bir kült figür haline geldiğini ve halk arasında nasıl anıldığını gösterir. Oflu İsmail'in hayatı, sinema ve edebiyat dünyasında da büyük ilgi görmüştür. Pek çok film, dizi ve kitap onun hayatından esinlenerek kaleme alınmıştır. Bu eserlerde onun suç dünyasındaki rolü, kişiliği ve etkisi detaylı bir şekilde ele alınmıştır. Bu yapıtlar, Oflu İsmail'in nasıl bir kült figür haline geldiğini ve halk arasında nasıl anıldığını gösterir. Onun hayatı sinema ve edebiyat dünyasında farklı açılardan ele alınmış ve geniş bir izleyici kitlesine ulaşmıştır.